Eyvah Göze Geldik podcast serisinin 1. bölümüne başlıyoruz. Daha önce Instagram'da kısa videolar çekip bazı şeyleri anlatmaya çok çalıştım ama bazen süre yetmiyor, anlatamıyorum. O yüzden yeni bir platformda sizlerle buluşmak bence çok daha güzel oldu. Peki niye Eyvah Göze Geldik? Genellikle gelen hastalarımdan ilk duyduğum şey, hocam göz bu, başka bir şeye benzemez. Bu laf beni çok etkiliyor. Yani gerçekten küçücük iki tane organ bizim neredeyse tüm dünya algımızı değiştiriyor ve hayatımıza yön veriyor. Bizim dünyadan edindiğimiz bilgiler, düşüncelerimiz, davranışlarımız, bunların çoğunu %80 olarak belirtiliyor. Gözlerimiz tarafından algıladığımız, edindiğimiz bilgilerle oluşturduğumuz davranışlar veya tepkiler, hayatımızı bu şekilde yönlendiriyoruz. Bu yüzden gözümüzün nasıl çalıştığını, göze ait hastalıklarımızın neler olduğunu veya gözümüze bir şey olduğunda ne yapmamız gerektiğini daha detaylı konuşmak bence keyifli olacak. Şimdi göze bir şey olduğunda inanın göz hekimi olarak ben bile bazen panik olabiliyorum. Çünkü gerçekten dünyaya açılan penceremizde acaba bir şey oluyor mu? Kalıcı bir hasar olacak mı? O yüzden hepinizdeki bazı telaşları anlayabiliyorum. Bu konuda mesela en basitinden bir hatıramı anlatmak istiyorum. Yeni doğum yaptığımda çocuğum daha bir haftalıktı ve bir gün sabah gözünü açtım. Bir yeşil bir akıntı geldi gözünden ama bayağı yemyeşil bir akıntı ve panik oldum birden. Evde de annem var. Direkt söylediğim şey, anne eyvah çocuğun gözünden bir şey akıyor. Annem de dedi ki niye panik oluyorsun, sen göz doktorusun dedi. <laughs> Öyle olunca birden kendime geldim. Evet ben göz doktoruyum, bu çocuğu tedavi edebilirim diye. Sonra evet damlasını başladım, geçti. Ama düşünün göz hekimi olarak kendim bile en sevdiğim canımın parçasını da gözünde bir sıkıntı gördüğümde panik olabiliyorum. Yani o yüzden bu konuları enine boyuna detaylı tartışmak bence önemli. Şimdi o zaman genel olarak bu podcast'te anlatmaya çalışacağım şu. Biz göz sağlığımız için neler yapabiliriz? Bunu herkes düzenli olarak hayatında oturtması gereken kaideler olarak algılasın. Neler olabilir bunlar? Öncelikle gözümüz nasıl çalışıyor? Bir kamera gibi çalışıyor. Yani dışarıya baktığınız zaman görüntüyü algılıyorsunuz. Aslında gören beynimiz. Beynimiz özellikle arkadaki oksipital bölgedeki görme alanı sizin görmenizi sağlıyor. Gözünüz kamera gibi algıladı. Arada bir kablo var. Kablo dediğimiz optik sinir ve arkada beyninizde bu görüntüler sizin beyniniz tarafından algılanıyor ve siz görüntüyü görüyorsunuz. Şimdi kamera sisteminde Nasıl kameraların önünde beyaz şeffaf bir lens var. Lensin arkasında da işte onu algılayan bölgesi. Aynı o şekilde bizim de gözümüzün önünde şeffaf bir alan kornea ve korneanın arkasında yine ışığı kıran mercek ve en arkasında da damar tabakası ve sinir tabakası olan retina bölgesi var. İşte buraya görüntüler geldikten sonra optik sinir bunları elektrik iletimine dönüştürerek beyine iletiyor. Beyin de bunları işleyerek bir görüntü haline getiriyor. Bütün mekanizmanın başlangıcı bu şekilde. Peki göz bir süre sonra sonuçta uyandık ve görmeye başlıyorsunuz. Tabii ki siz uyanık olduğunuz sürece gözün görevi görmek. Peki göz yoruluyor mu gün içerisinde? Maalesef ki evet. Şimdi bizim normalde gözümüz karşıya bakarken, yani tam dümdüz karşıya 6 metreye odaklandığınızda rahat pozisyonundadır. Yani yorulmayan, kasların nötr olduğu pozisyondadır. Fakat biz günlük işlerimizi yapabilmek için daha çok yakına bakarız. Evrak okuruz, elimizden telefonlar hiç düşmüyor, bilgisayara bakarız. İşte bu dönemde göz kaslarımız, özellikle iç kaslarımız kasılı olduğu için gözümüz yorulmaya başlar. Aslında göz yorgunluğumuzun en büyük nedeni kaslarımızın kasılı kaldığı için kas yorgunluğu olmasıdır. Artı tabii ki gözümüz dediğimizde biz bir bütün olarak bahsediyoruz. İşte göz kapaklarımız, gözümüzün içerisindeki o beyaz kısım ve açıp kapattığımızda tabii ki onu koruması gereken kapaklarla beraber kaşlar bizim bir göz bütünlüğümüzü sağlayan dokular. O yüzden gözümüzün sağlığında kapaklarımızın yapısı da önemli. Yine kaşımızın olması bile çok çok önem arz ediyor. Şimdi göz kapakları ve göz bir bütün dedik. Göz kapakları ne işe yarıyor? Göz kapakları özellikle gözün dış kısmında bir koruma sağlıyor. Artı açıp kapattığınız sürece gözün dışını yıkayarak nemlendiriyor. Bu çok önemli. Neden? Her göz kapağı açılıp kapandığında siz aslında göz kuruluğundan gözünüzü korumuş oluyorsunuz. Gün boyunca yaptığınız aktiviteler sırasında gözünüzü açıp kapatma sayınız maalesef ki azalıyor. Bu yüzden de göz kuruduğu için göz kurulukları görebiliyoruz. Aynı zamanda yine göz kuruluğuyla beraber gözde batmalar, yanmalar, kızarıklıklar sizi gün boyu etkileyebiliyor. O yüzden kapağın düzgün açılıp kapanması, yeterli sayıda açılıp kapanması bizim için çok önemli. Göz dinlendiği zaman genelde ne yapmak isteriz? Hemen gözümüzü kapatmak isteriz. İşte bu refleks aslında gözü dinlendirmek içindir. Gözün yüzeyini temizlemek içindir. O yüzden ne yapacağız? Gün içerisinde mutlaka gözümüzü dinlendirecek fırsatlar yaratmak zorundayız.
Ne dedik? Göz görmeye yarayan bir organ. Fakat çok uzun süre yakına bakarsak göz yorulur. Demek ki ne yapacağız? Gün içerisinde her 20 dakikada bir 20 saniye uzağa bakacağız. 6 metreye yani 20 fite bakacağız. Bu bir gözü dinlendirme egzersizidir. 2. Göz kırpma sayınıza dikkat edeceksiniz. Ne demek bu? Ekran başında ya da araba sürerken ya da çok dikkatli bir film izlerken gözünüzün açık kaldığını arada fark edip kırpma sayınızı arttırmanız lazım. Bunun için de yine farkındalığınızın oluşması lazım. Bu konuda da dikkat çekmek istiyorum. Kırpma sayınıza dikkat edin. Yine göz sağlığımız için mutlaka beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Günlük yaşantınızda çok fazla şeker tüketmek, işlenmiş gıdalara yer vermek göz sağlığımızı bozacaktır. Zaten bunları derin bir şekilde ilerleyen bölümlerde anlatmaya çalışacağım. Fakat sizin hayat içerisinde dikkat etmeniz gereken önemli şeylerden biri sağlıklı beslenme. Bu zaten tüm vücut sağlığı olduğu gibi göz sağlığı için de önemli. Bunu burada vurgulamak istiyorum. Yine göz sağlığı için önemli olan diğer bir kriter bol bol su içmek. Eğer suyu az içerseniz gözünüzün içerisindeki sıvılar yeterli derecede oluşmadığı için bir sürü farklı problem yaşayabilirsiniz. En önemli göz sıvısı gözyaşınız. Göz kuruluğunuz gelişir. Yine göz içerisinde hacmini veren göz sıvısı büzüşmeye başladığı zaman retina ile ilgili problemler yaşarsınız. Gözün içerisinde siyah uçuşmalarınız olmaya başlar. Bu nedenle göz sağlığı için su önemli. Tabii cilt, göz çevresindeki cildin nemlenmesi, kırışmaması için de yine bol bol su içilecek. Diğer bir konu ise egzersiz. Egzersiz tüm vücut sağlığı için önemli. Tabii ki göz sağlığımıza da dolaylı olarak etkiliyor. Yani ne kadar sağlam bir vücut varsa o kadar sağlam göz yapısına sahip oluruz. Bunu da unutmayacağız. Ve diğer en önemli konuya gelirsek uyku. Yine hayatımız boyunca ne zaman ve ne kadar uyuduğumuza dikkat etmek zorundayız. Gözümüzün dinlenebildiği en önemli zaman uyku dilimi. Sizin bu uyku dilimi sırasında gözü yormaya hakkınız yok. Yani gece 2'lere 3'lere kadar oturup daha sonra benim gözüm neden ağrıyor, niye batıyor, niye sürekli kızarıyor deme hakkınız yok. Çünkü gözünüze dinlenmesi için izin vermediniz. Uykuda önemli olan kriter özellikle gece 11 civarı uyumak, en az 7-8 saat kaliteli bir uyku uyuyarak sabah erken kalkmak bizim için hani olmazsa olmaz kaidelerden. Bu arada ne oluyor? Hem göz kasları dinleniyor, hem göz kapağınız kapalı olduğu için korneanız nemleniyor, hem lenf drenajı çalıştığı için bütün atık maddeleri gözünüzden temizliyor. Fakat siz uykusuz kalırsanız, gece 11'den sonraya bırakırsanız bu işleri, gözünüz dinlenmiyor, atık maddeleri atamıyorsunuz, gözünüz kuruyor ve göz sağlığınızı bozmuş oluyorsunuz.
O yüzden bu podcast serisinin ilk bölümünde özellikle günlük hayatta göz sağlığımızda nelere dikkat etmeliyiz onun üzerinde durmaya çalıştım. Kısaca özetleyecek olursak, eğer günlük hayatta sağlıklı gözlere sahip olmak istiyorsanız önceliğimiz 1. Dinlendireceğiz. Evet, gözümüz görmeye yarıyor fakat non-stop bir görme değil. Aralıklarla gözümüzü dinlendirip özellikle uzağa bakmaya, nötr pozisyona getirmeye önem vermemiz lazım. Ne dedik? 2. Uyku. Uyku çok önemli. Doğru zamanda yatacağız, yeterli sürede uyuyacağız. 3. Sağlıklı beslenme. Çok çok önemli. Sağlıklı beslendiğimiz zaman tüm vücut dokularında olduğu gibi gözümüzün de sağlığını kaybetmeyiz. 4. Egzersiz. Egzersiz yine aynı şekilde vücut sağlığı ve göz sağlığı için önemli. 5. Bol bol su içmeliyiz. Su zaten vücudumuzun ana bileşeni, tabii ki göz sağlığımız için de oldukça önemli. 6. Göz kırpma sayımız çok önemli. Gözünüzü kırptığınıza emin olun. Sürekli olarak dikkatli bir şeye bakmak bir süre sonra gözünüzü kurutacak ve acıtacaktır. Bu kaidelere günlük hayatta dikkat ettiğiniz zaman göz sağlığınızla ilgili genelde aslında çok büyük problemler yaşamayacaksınız. Fakat tabii ki farklı hastalıklar, farklı sorunlar, gözümüzle ilgili birçok olaylar karşımıza geliyor. Bunları da gelecek bölümlerde detaylı bir şekilde tek tek ele almaya çalışacağız. Şimdilik benden bu kadar. Gelecek bölümde görüşmek üzere.